Bu patlıcan pişirmenin en lezzetli yolu. Herkes bayılacak. Tarifimiz için 4 adet patlıcana ihtiyacımız olacak. Bir sebze soyma aletiyle hepsinin kabuklarını soyacağım. Şimdi bu patlıcanları dilimler halinde saplarından tamamen ayırmadan keseceğim. Devamında da bu dilimleri şeritler halinde keseceğim. Tüm patlıcanlar bu şekilde olmalı. Büyük bir kaba su ve bir yemek kaşığı tuz ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Kabın içerisine 4 adet patlıcanı da ekleyeceğim ve üzerine tüm patlıcanların suda kalmasını sağlamak için bir tabak kapatacağım. Patlıcanları suda 10 dakika dinlendireceğim. 10 dakika sonra patlıcanları sudan alıp bir peçeteyle kurulayacağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Bir borcama 3 yumurta ve 2 çay kaşığı mısır nişastası koyup güzelce karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara patlıcanı çok severim yazmayı unutmayın. Patlıcanları bu karışımın olduğu borcama alacağım. Başka bir kaba galeta unu ekleyeceğim. Tüm patlıcanlar için bu işlemi tekrarlayacağım. Bir tavaya yeterince sıvı yağ koyacağım ve yağ kızdığında patlıcanları kızartmak için tavaya alacağım. Patlıcanlarımızı kızardıktan sonra tavadan alacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.